Merhaba arkadaşlar. Bugün e, farmı akşama bırakacağız. Zaten genelde akşam atıyoruz farmı. Bugün pazar olduğu için C Z'nin çok dolu olacağını düşündüm ve onun için e, zaten görevler de sıfırlanacak ayın on beşinde, on beş Temmuz'da. O yüzden dedik ki C Z chat görevini aradan çıkartalım. Ben daha önceden başlamıştım C Z chat'e. Bu sanırım üçüncü veya dördüncü görev olması lazım. Ancak Priest'le aynı anda yapmak istiyorum. Priest'inki de aradan çıksın istiyorum. Onun için önce Priest'in e, C Z chat'ini bunun seviyesine yetiştireceğim. Daha sonra da C Z chat'i bitireceğim. Arkasına zaten akşam farmımıza devam edeceğiz. Akşam nerede farmlayacağımızı duruma göre bakarız. Çok kalabalık olmazsa gene tabii ki C Z farmı yapacağız. Farklı slotlar deneyeceğiz. Umarım istediğimiz gibi şeyler çıkartabiliriz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar slota geldik. Slota başlayacağız şimdi. Ee, üzerimizde bir dört yüz elli dört para var. Saat yediyi kırk iki geçiyor. Küçük bir bilgi vermek istedim. Hankers klanına girdik. Arkadaşlara öncelikle çok teşekkür ediyorum aralarına bizi aldığı için. Daha önceden zaten görüşüyordum ben arkadaşlarla. Ee, burada tanıdığımız birkaç kişi de var. Eski bir tayfa burası. Yani öyle olduğu için güzel, biz muhabbet etmek için hani e, arada bir P K'ya girmek için şey yapıyorduk zaten. Klan arıyorduk. O yüzden de iyi oldu. İnşallah ilerleyen günlerde güzel videolar da çıkartırız onlarla. Belki P K videolarını çıkartırız, farm videolarını çıkartırız. Çünkü klan hem aktif olarak farm hem de P K atan bir klan. Umarım güzel zamanlar geçiririz. Şimdiden iki tarafa da hayırlı olsun diyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldik slota. Şu an otuz sekiz geçiyor. Ee, yani karşı humanlar bizi kovaladı. Ben az önce de bizi darladıklarında saate bakmıştım. dokuz dakika slotta kalamadık. Mecburen kaçmak zorunda kaldık. Şimdi on beş dakika daha bir farm atacağız burada. Arkadaşım bir tane slota girecekti, rica ettim kendisinden. Bir saate tamamlayacağım diye videoyu. Ee, on beş dakika sonra artık slotun ne getirdiğine bakacağız. Slottan çıkacağız. Arkadaşlar şimdi R P R'm de geldi zaten. kırk beş geçiyor. Slota kırk iki geçe geç başlamıştık biliyorsunuz. Bir on iki on üç dakika darlamayla geçti. Yani yaklaşık on beş dakika aslında darlamayla geçti. on dakika önce çıkacağım slottan. Ee, yani zaten ortalama olarak belli hepsi. otuz dört tane T S gelmiş. Burası demek oluyor ki çift slot saatte otuz beş ile kırk arasında bir T S verecek bize. bir dört yüz elli parayla gelmiştim. dokuz yüz elli K'da nakit para kasmışız. Bir tane shell, bir tane de yedi çitin bot aldık. Bu kırdırılıyor diye hatırlıyorum ama bir deneyeceğiz bunu bakalım. Şu anda bilmiyorum. iki yüz yedi tane görev itemi, kırk elli tane de bundan diyelim. yüz kırk beş tane de pot almışız. Zaten potu saymıyorum. Çünkü pot geldiğini karşılıyor.
otuz beş T S desek yani üç buçuk milyondan dokuz yüz elli dokuz yüz K'da o dört buçuk milyona yakın bir para kasmışız çift slot troll için. Yani baktığım zaman C Z slotlarında gerçekten değmeyecek bir rakam. dört buçuk milyonu bugün gidip hiç sıkıntı yaşamadan Eslant'ta da kasabilirsiniz zaten. O yüzden biz farklı bir slot bakalım. Belki ilerleyen tarihlerde bir kere daha bir iki saat burayı deneyebiliriz. Mastodon slotuna geldik arkadaşlar. Burası bir tane human vardı, kesmiştik. Ee, arkadaşı gönderdik. Yalnız sonradan bir parti adam geldi. Bizi kovdular buradan. Şimdi tekrar alabilirsek slotu burada biraz devam edeceğiz. Bir bakacağız. Şu an saatimiz dokuzu altı geçiyor, yedi geçiyor. Bir bakalım kaç olacak. Ben daha önceden birkaç dakika kestim. Bir on üç tane kadar glutton kana aldım. Bakalım. Evet arkadaşlar, saat on altı geçiyor. Tam dokuz dakika oldu. Slottan düştük çünkü kestiler bizi. Ee, benim üzerimde kırk tane var. Priest'in üstüne de yirmi sekiz tane gelmiş. altmış sekiz tane kasmışız. Tekrar gideceğiz slot. Evet arkadaşlar, ee, J R'ye girdik şimdi. Yani iki magemiz, bir warrior'umuz ve kalanımız da Rogia. Umarım güzel bir J R geçiririz. Şunlara bir S V'lerini atalım. J R sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ee, şimdi biliyorsunuz J R'den çıktık. J R'den çıktıktan sonra ee, C Z'ye gittik. C Z'de bayağı karışık ortalık. Yani videoya ekler miyim bilmiyorum ama bugün çok sinirimi bozan şeyler oldu C Z'de. Pazar gününün verdiği kalabalıktan mı neyden ee, bilmiyorum. Pazar günleri artık farm videosu çekmeyeceğim. Çekersem sadece P K videoları çekeceğim ya da hafta içi ve pazar günü attığım P K'ların videolarını toplayıp pazar günü ayrı bir P K movie olarak belki yayınlayabilirim. Ayrı bir e, liste olarak, oynatma listesi olarak. Bakacağız ona. Şimdi üzerimizde sekiz tane trialimiz var. Bir yani quest mitrilimiz var. Bunları bir kıralım. Bakalım ne atacak bize. Artı beş atmış. Güzel. Şu ikisini boost'la sallayalım. Bunları da bir ezik boost'la sallayalım. Şimdi Anvil'de görüşürüz arkadaşlar. Bu da artı yedi oldu. Güzel oldu. Bir parça artı yedi çıkartmış olduk bugün. Bir saat kadar bir A O C farmı yapacağız. Priest'e A O C'e götürdüm şimdi. A O C farmını bir deneyelim bir saat. Bakalım hoşumuza giderse belki bir saat daha devam ederiz. Bir saat sonunda tekrardan ona göre bir değerlendirme yaparız. Arkadaşlar geldik slota şimdi. Ee, saat iki. Başlayacağız şimdi. Bir saat bakalım farm bir atalım. Neler olacak görelim.
Arkadaşlar burada göstermek istedim. Ee, bir tane busumuzu aldık. Dakika sekiz geçiyor daha. Bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, saat e, üçe iki var. R P R'm geldiği için bıraktım slotu. Yani toplamda bir yedi yüz nakit, yüz yirmi pot, bir tane de bus almış olduk. Bus da iki milyon yüz k desek üç milyon dört milyon sekiz yüz k'lık bir farm atmış olduk. Tabi bunun giderini falan çıkmıyorum. Çıktığım zaman hiçbir şey yapmamış olacağız. Saatimiz on şu anda. kırk dakika boyunca buradayız. Evet arkadaşlar, ee, videoyu açmak istedim. Zaten burada da görüyorsunuz Dragon Scale Armor Pants. Daha dakika iki buçuk, iki buçuk dakika oldu ve bir tane bot pantolon almış oldum. Evet arkadaşlar, slotu bıraktık şimdi. Ee, saati göstereyim size şöyle. yirmi dokuz geçiyor. yirmi beş geçe slottan çıktım. yirmi beş dakika bir farm atmış olduk. Bu yirmi beş dakikada e, Priest'in üzerine dokuz yüz k para geldi. Yani burası yedi yedi yüzdü. Ortalama olarak bir nokta bir M nakit para kasmış olduk. yirmi dört tane pot bunda, yirmi beş tane de pot e, Priest'e geldi. Yani yaklaşık elli de pot geldi. Bir tane de Dragon Scale almıştık biliyorsunuz. Zaten gece onu göstereceğim. Şimdi Priest'in üstünde kaldı. J R'ye gireceğim diye hızlı bir şekilde çıkış yapmak zorunda kaldım. Evet, J R'ye girdik arkadaşlar. Parti güzel görünüyor. Bir tane magemiz var. E, Priest'lerimiz D B ve C C. Gayet iyi oldu bu. Umarım güzel bir J R geçiririz. Arkadaşlar Deva'yı kesiyorduk ama e, humanlar geldi. Zaten çok az indirebilmiştik canını. Evet arkadaşlar, J R'den çıktık. E, Silver gemlerimizi aldık. Bir de Green gem aldık. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi C Z'ye geldik. Bir farm slotu arayacağız. Ben Priest'ten aldım Dragon'u. Ee, onun dışında bugün akşam gece iki B F'sine gireceğiz ilk defa. Yani bir slot bakacağız. Ee, Glutton'a geçmeyi düşünüyoruz. Umarım boştur. Boş değilse de biraz uğraşırız belki. Net bir şey yok şu anda ama hani ilerleyen saatlerde göreceğiz zaten gece B F'sinde. Bakalım şimdilik bir slot bakalım gece B F'sine kadar. Slota geçtiğimizde ona göre durum açarız. Ee, şimdi A U F slotuna geldim idareten. iki saat boyunca burada farmlamayı düşünüyorum B F'ye kadar. Saat on ikiyi yirmi geçiyor. Çeyrek geçiyor diyelim daha doğrusu. Buna göre zaman bakacağız. Arkadaşlar bırakmıyorlar. Yani o yüzden farm atamıyorum. Şu an kırk iki geçiyor saat. Yaklaşık on beş dakikadır adamlarla uğraşıyoruz. Yani şurada da görebilirsiniz zaten. İki kere kestiler. Hatta üç kere kestiler. Şurada bir tane daha var. Biraz geride o. üç kere kestiler. Bir süre bırakacağım. Bir gitsinler. Ondan sonra tekrardan bakacağız slota.
Evet arkadaşlar, şimdi Evil slotuna geldim. Amacım burada farm yapmak değildi aslında. Ama arkadaşın görevi varmış. altmış üç tane. Hem ona yardım edeceğiz. <laughs> Arkadaş dedi altmış tane kesene beş M para vereceğim dedi. Ben dedim gel keseyim. Ee, hem onu yapacağız. A O'dan bu arada iki tane Magic Hammer, bir tane de Rogia Chitin gelmişti. Bakalım Evil'den bir şey alabileceğiz mi altmış üç tane de. Şu an saat on ikiyi elli geçiyor. Muhtemelen yirmi dakikada falan bitirmiş oluruz zaten. Bir şey gelirse ben videoyu açarım. Evet arkadaşlar, arkadaşa bir Weapon Breaker gitmişti. Onu veriyor. Bir de görevini yaptığımız için beş M verecekti. yedi M verdi. Birinin hakkı diyor. Bakalım iki Weapon Breaker, bir Shell, dokuz milyon yüz yetmiş k paramız varmış üstümüzde. Şu an on altı dört beş yüz var. Yani ona iki yüz, buna da beş yüz desek üç yüz. yedi üç yüzlük bir fiyat, yedi milyon üç yüzlük bir nakit gelirimiz oldu burada. iki tane V B, bir tane de Shell drop'umuz oldu. Yani ortalama olarak on milyonluk bir farm atmış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi B F için toplandık ama e, Priest'imiz sanırım gelemeyecekmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik iki günün hesabına. Ee, zaten üzerimde görüyorsunuz kastığımız itemleri. İki gündür çok bir şey kasamadık. Ee, gerek pazar günü ve pazartesi günü olduğu için, gerek bizim işlerimiz yoğundu. O yüzden fazla bir farm atamadık. Ancak dur şöyle bir baktığımız zaman ee, burada üç tane J R'nin gemleri var. Bir pazar sabahı ve pazar akşamı, bir de bugün akşam var. Pazartesi akşamı yani. Onun dışında e, burada Glutton taşı görüyoruz. Gördüğümüz Glutton taşı. Bugün e, Bifrost'a girdik. Bifrost'ta bir slot bakmaya girdik açıkçası. Bir on on beş dakika yaklaşık orada farmladık. O on beş dakika sonra da benim elektriğim kesildi. Daha doğrusu internetim kesildi. O yüzden çıkmak zorunda kaldık. Priest'i ben götürmüştüm çünkü. Ee, onun için üzerimizde beş tane de Glutton taşı var. Bu zaten çöp. Yani iki yüz k falan sanırım. Bunu hesaba katmadım bile. Komple bir hesap yapalım. Bakalım iki günde ne kasmışız. Ben hesapladım zaten. Size de şöyle açayım hemen. Evet arkadaşlar, ee, hesabımız burada. Toplamda iki günde doksan beş nokta yetmiş beş M'lik bir para kasmışız. Bunu farmhanemize ekleyelim hemen.
Onun dışında bundan sonraki günlerde daha aktif farm atmayı düşünüyorum. B F'ye girmeyi deneyeceğiz. Umarım B F'de güzel bir slot yakalayabiliriz ve B F'de hani en azından günde iki kere dokuz ve iki B F'sinde yer tutabilirsek bizim için çok güzel olur. Yani bu şekilde itemleri daha hızlı bir şekilde dizmemiz kolay olur açıkçası. Çünkü cebimden de çok fazla para atamayacağım için farmla dizmeye çalışacağım genel olarak itemleri. Bundan sonrakiler için bakalım. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.